1, 2, 3, 4. Hadi bakalım. Annen. Yavaş yavaş düşersin yavaş. Oo. Çok güzel. Buna mı bineceksin? Bekle abiyi sallayalım. Abiyi sallayayım dur. Bak abla da geldi. Bak abla geldi. <laughs> Kork. Gel bakalım gel, tamam korkma gel. Gel bin buna. Bin bakalım. Ne yapıyorsun Zeynep? Hadi. Dönder bakalım.
Sen bundan kay. Ben istemiyorum. Hayır.
Zeynep adam. Hadi kendin yap. Mira dikkat et düşersin. Abi sallayayım geliyorum tamam. Abi sallayayım. Otur burada burada abi burada. Abi sallayayım geleyim anneciğim. İnecek misin? Bak. <laughs> Haydi gitme gitme gel. Gel kızım. Gel abi sallayalım. Hoppa. Çık çık çık. Gelme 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 anneciğim. Gel. Gel salıncağa bindireyim seni gel. Gel buna bin. Buna biner misin? Hangisine bineceksin? Ona bineceksin. Tamam. Hadi bin bakalım gel. Gel bakalım anneye bak anneye bak.
Bak düşersin, düşersin anneciğim, öyle yapma. Düşersin. Yaz. Bu tarafa dön istersen. Bu tarafa dön. Dön, sallayayım seni. Ay yavaş, dikkat et. Tut kendini. Tamam. Sen döndün, güneş geldi bak. Hadi biraz da böyle sallanalım, gidelim, tamam mı?
Burası
Evet. Yakaladım. Hoppa. Çak. Zeynep çak. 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 Çak Zeynep. Çak. Bir daha. Çak. Abi hadi. Çak. Bir daha. Son kez. Çık.